Yazılımından da bir şey çıkartıyor. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Geçen gün işte
Baksana.
Geldim usta.
Aşağı yukarı yirmi beş seneden beri Foça'da yaşıyorum. Ee, bu mesleğin Foça'da ne kadar eski tekne varsa onarımlarını üstlendim ve yapıyorum. Bu tekne, bu mesleğin okulu yok. Sadece Bartın'da yeni bir okul açıldı. Bu çekirdekten girişilir. Ee, çıraklığını yaparsın. Ondan öğrenirsin bunu. Bu bunun e, küçükken başlanır. Büyüdüğün zaman bu mesleği öğrenmek mümkün değil. altmış bir yıldır. altmış bir yıldan beri bunu yapıyorum. bin dokuz yüz elli dokuz senesinden beri bu işle ilgileniyorum. Şimdi Ege'de ke-, e, çam kerestesi kullanılır. Postalar dut, karaağaç gibi sert ağaç kullanılır. Müşterinin istediğine göre güverteler tik veya beyaz e, kontraplak olabilir. Gabaralar yığma, e, ahşaptan veya kontraplak olabilir. Müşterinin şeyine göre, yani isteğine göre yapılıyor bu iş. Ee, çok uğraşıcı bir iş ama zevkli bir iştir yani. Vallahi bu, bu bizim tarihimizde bizden daha evvel bu işlere başlanılmış. Çırak olarak mesela ben bin dokuz yüz elli dokuzda İstanbul Ayvansaray'da bu işe başladım. Sonra İzmir'e geldim. Askeri tersaneden emekliyim. E, şimdi Foça'da emekli böyle uğraşıyoruz arkadaşlara, eşe, dosta iş yapıyoruz. Bu makine ağacı keser, şekline göre, kalıba göre keser. Yatar dediğimiz makine, bu da doksan derece keser. Bu mobilyacılıklar bilhassa kullanılır. Böyle bu makinelerin özellikleri de bu. Bunun ismi kalınlık, bu bıçkı, bu planya. En fazla kullandığımız keser. Bu sadece Karadeniz'de imal edilir. Ege'de falan bulamazsınız bunun imalatını. Çok özel bir keserdir. Ee, bu olmadan tekne imalatı neredeyse yapılmaz.
Muzaffer Gök, yani teknelerin tekneci ustası. Onunla tanıştım. Ben bu işi bir buçuk senedir Muzaffer Usta'nın yanında yapıyorum. Yani bütün e, eski tekneleri yeni hale getiriyoruz. A'dan Z'ye her şeyini.